Herkese merhaba arkadaşlar. Kısa kısa kimya diyorum ve başlıyorum. Asitlerin metallerle tepkimelerini hemen görelim. Asitler soy metaller dışındaki metallerle tepkime verir, tuz ve hidrojen gazı oluşturur. O zaman soy metaller hangileri, bunları bileceğiz. Bunun dışındakilerle asitler tepkime verir. Soy metaller şunlar: bakır, gümüş, civa, altın, platin ve paladyum. Bu durumda sodyum nedir? Bunların dışında asitle hidroklorik asit tepkime verecek, sodyum klorür tuzunu oluşturacak ve de hidrojen gazı açığa çıkacak. Peki alüminyum. Alüminyum da bunların dışında, yani soy metal değil. Hemen tepkimesini yazalım asitle. Bu sefer de nitrik asitle tepkimeye giriyor olsun. Hemen tuzumuz oluşacak. Alüminyum nitrat. Alüminyumun artı 3'ü bunun altına geldi ve de hidrojen gazı açığa çıktı. Denkleştirmek için buraya 3/2 yazarız. Peki soy metallere geri dönelim. Bu soy metallerin içindeki altın, platin ve paladyum. Bunlar tam soy metaller. Yani sadece kral suyuyla tepkime veriyorlar. Kral suyu neydi? 3 hacim hidroklorik asit, 1 hacim nitrik asitti. Peki hemen platinin kral suyuyla tepkimesini yazalım. Nitrik asit ve hidroklorik asitle tepkimesinden tuz oluşacak. H2PT Cl4 tuzu. Buradan NO2 gazı açığa çıkacak. Artı su elde edeceğiz bir de. Denklemi denkleştirecek olursak buraya 2, buraya 4, buraya 2, buraya da 2 yazdık. Denklemimizi elde ettik. Şimdi bakır, gümüş ve cıva. O zaman bunlar da yarı soy metaller. Şimdi arkadaşlar bunlar HCl ile tepkime vermiyorlar. Yani H2 gazı açığa çıkartmıyorlar. Ama hemen bakalım. Bunlar neyle tepkime veriyorlar? Şimdi arkadaşlar yarı soy metaller HCl ile tepkime vermedi. Hidrojen gazı meydana getirmedi. Fakat bakalım derişik H2SO4 ile tepkime verirler. Hemen yazalım. Bakırın derişik sülfürik asitle tepkimesine bakıyoruz. Yine tuz oluşuyor. Bakır sülfat tuzu. Buradan buradaki kükürtle ilgili gaz açığa çıkıyor. Yani SO2 ve de suyu elde ediyoruz. Peki seyreltik sülfürik asitle tepkime verir mi bu yarı soy metaller? Hayır, seyreltik sülfürik asitle de tepkime vermezler. Peki neyle tepkime verirler? Seyreltik nitrik asitle tepkime verebilirler. Seyreltik nitrik asitle tepkimesinden mesela bakırın yine tepkimesini yazacak olursak bakır nitrat tuzunu elde ederim. Aynı zamanda NO gazını elde ederim seyreltik nitrik asitten ve de suyu elde ederim. Denkleştirecek olursam buraya 2, buraya 2 yazdım. Peki başka derişik nitrik asitle tepkimeye girer mi? Seyreltik nitrik asitle girdiğine göre derişik asitle tabii ki girecektir. O zaman buradan da yine bakır nitrat tuzunu elde ederiz. Bu sefer gaz olarak NO2 gazını elde ederiz. Yani derişik olduğunda oksijeni daha fazla olan gaz, seyreltik olduğunda oksijeni daha az olan şuradaki azotla ilgili azot monoksit ve azot dioksiti elde ettiğimizi fark etmişsinizdir. Evet, buradan aynı zamanda su da elde ederiz. Denkleştirirsek buraya 2, buraya 2 yazarak bu denklemi denkleştiririm. Evet, yine bu denklemi denkleştirirken birincisinde şuraya 4 yazmalıydık. İkincisinde de HNO3'ün başına yine ne yazmalıydık? 4 yazmalıydık. Peki arkadaşlar, kısaca anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.